Herkese merhabalar. Bu videomuzda STM32 ST-Link Utility programını inceleyeceğiz. Programımız sayesinde STM'nin ürettiği birçok karta programı kolaylıkla yükleyebiliriz. Keil Microvision arayüzüne çok benziyor zaten. Burada file kısımları ve bazı toolbarlar var. Bunları inceleyeceğiz. Eğer Keil Microvision'da yüklemek istiyorsanız programımızı bu Target Options for Target kısmında Debug ve Utilities ayarlarını yapmanız lazım. Bu kısımlarda yani karttan karta değişiyor ve ayarlarının yapılması zor. Yani biraz daha deneyimli olmanız lazım. O yüzden ben ST-Link Utility ile program kartıma yükleyeceğim. Yüklemek için yapmamız gerekenler ise şunlar. İlk önce bu kısımdan kodumuzu derlememiz lazım. Zaten bir sonraki videomuzda proje açmayı göstereceğim. Proje açtığımızda zaten o kısma derlemiş olarak gidecek proje açtığımız kısmı. Ve önemli kısmı ise buradan önceki videomda da göstermiştim. Create hexa file işaretlemeniz lazım. Bize sadece hexa file gerekiyor kartımıza yüklememiz için. Daha sonra utility'mizi açıyoruz. ST-Link utility. Bu kısımda ilk önce şu kısımdan device'ımızı bağlayabiliriz. Connect to target diyor. Bu kısma tıkladığımızda gördüğünüz gibi device'ımız bağlandı. Burada türünü belirtiyor. Flash size'ı belirtiyor. 128 KB. Ve tipini belirtiyor. Low, medium density value'lar. Target kısmına gelerek çipimizi temizleyebiliriz, silebiliriz. Ayrıca kodlanan bölgelerini silebiliriz. Hatta biz şu an kodlanan bölgeleri silelim. Apply dersek gördüğünüz gibi şu an kodumuz silinmiş oldu. Sonraki kısım ise en çok kullanacağım kısım program kısmı. Bu program kısmına tıklayarak dosyalarımızı nereye oluşturuyorsak, örneğin ben burada oluşturduğum dosyalar var. Bu kısma girerek daha sonra object kısmına girmeniz lazım project'te. Ve YouTube 5'i board'un içine atıyorum. Çift tıkladığınızda zaten bir dosya gelecektir. Daha sonra buraya da start dediğinizde içine atılmıştır. Gördüğünüz gibi memory programmed successful diyor. Ve ne kadar sürede atıldığını buraya yazmış. Ayrıca kısa yollar da burada mevcut. Yani çipimizi silmek için bu kısım ve kodumuzu yüklemek için ise bu kısmı kullanabilirsiniz. Buradan browse seçeneğinden gördüğünüz gibi zaten bir önceki açtığınız exe file'e direkt yönlendiriyor sizi. Buraya tıklayarak da kodunuzu gönderebilirsiniz.
Başka burada anlatacağım bu kısımlar ise kaydetme, binary file'ı burada farklı bir şekilde kaydedebilirsiniz veya farklı bir dosyayı açabilirsiniz. En son ise device'ımızı bağlantısını kesmek için ise disconnect from target seçeneğini tıklayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi device'ımızda connection kesildi. Daha sonra bu kısımdan güncelleyebilirsiniz. Ve buradaki user manual'i okuyabilirsiniz gerekiyorsa eğer. ST-Link ve ST-Link versiyon 2 desteklemektedir. Kullanımı da gayet kolaydır. Eğer bu ayarları yapamadıysanız, yapmakta zorlanıyorsanız ilk kısımlarda Utility'si kullanmanızı öneririm. Bu videomda da söyleyeceklerim bu kadar. Bir sonraki videomuzda proje oluşturmayı göstereceğim. Daha sonra ise derslerimize başlayacağız ve sırasıyla devam edeceğiz. Herkese iyi günler.